Öncelikle sizin ekonomik durumunuzun fakirliği olsun. Efendime söyleyeyim, aile olarak bizim ailemize denk olmamanız falan bunlar hiç problem değil Seyfettin. Önemli olan kalpler bir olsun. Anlatabiliyor muyum? O nikah defterine imzalar bir zahmet atılsın artık. Açık konuşmak gerekirse son dönemde yaşadığım bir takım talihsizlikler sizin de kulağınıza gelmiştir.
Evet, bilhassa anons odasında beraber yaşadığımız talihsizlikler, değil mi?
Ha, hay yaşa. Ama ne öğrenelim kardeşim? Kime sevdalandıysak, kimle nişanlandıysak, kimle bir yola çıktıysak ihanete uğradık. Hayır biz de meraklısı değiliz yani. yetmiş iki kız isteme, altı nişan, iki düğün yaşamaya.
E, yuh ya!
Ha? Bence de yuh yani. Vallahi kasabada kahvesini içmediğim kız kalmadı. Ki normalde ben kahve seven bir adam da değilim ha. İçe içe şimdi tiryaki oldum. Ama iyi yandan bakıyorum ha. Yaşadığım bunca şeyin ardından anladım Seyfettin. İnsana insan derler. Neymiş şimdi anladım. Sonunda da yüreğimi asıl sahibine, yani Sernur'a teslim etmeye geldim.
Yaşar, İstersen kahveleri içtikten sonra annenle baban söylesin bunları, olur mu?
Olur, olur. Derken bir güneş gibi doğdu kahvelerimiz. Bu ne ya? Bu fincanlar boş.
He, boş. Çünkü bizde size verecek bir kız yok.
Nasıl ya? Niye ki?
Niyesi var mı la kerkenes? Hayır ben anlamıyorum. Sen kendin dev aynasında falan mı görüyorsun ya? Yedek kulübesinde bekleyen topçu muyum lan ben? Kasabada kız kalmayınca çıkıp gelip beni istiyorsunuz bir de utanmadan.
O nasıl söz? Gönlümü çekirdi.
Kes lan! Vallahi akşam akşam elime yaş çipkiyi bir alırım. Eşek sudan gelinceye kadar seni bir döverim. Yiyeyim mi yemem mi? Yiyeyim mi yemem mi? Anam babam bile kurtaramaz sinirimden ha.
Vallahi onca kız istedik. Ben böyle saygısızlık görmedim. Yazık yazık.
Lan kes! Yürü git. Ense tıraşını görelim. Yürü. Bak hala oturuyor ya. Kalk git lan! Yeter be!
Abla.
Akşam akşam sakın vaaza başlama Seyfettin. Bu herif onu çoktan hak etti.
Yok ya, ne vaazı, ben de sana aynısını söyleyecektim. Zaten sen yapmasaydın artık benim de burama kadar gelmişti. Ben de yumruğumla dövecektim zaten ya. Böyle yirmi yemem mi, yirmi yemem mi diye.
Ay yaşa la.
Ya.
Kardeşim.